Bugün burada sizlere kısaca Ravinsonde rasatlarımızı nasıl yaptığımızı çok kısaca göstermeye çalışacağız. Bu rasatımızı günde biz iki kez yapıyoruz. Türkiye'de dokuz noktada, dokuz tane istasyonumuzda her gün günde iki defa bu rasatımızı yapıyoruz. Bu balonumuz, Ravinsonde rasadımız yaklaşık otuz beş bin metreye kadar çıkıyor. Biraz sonra göreceksiniz bu balonumuzu normalde kauçuk elastik bir yapıya sahip. bir altmış santim genişliğinde, altmış santim uzunluğunda şişebilen ve içerisine biz bunun genelde hidrojen veya helyum gazıyla şişiriyoruz. Yükseklikle biz bunun altına sensör bağlayacağız birazdan. Cihazlarımızı bağlayacağız. Bu cihazlar sayesinde bize her milibarda rüzgar, yön, hız, sıcaklık, nem, basınç değerlerimizi bize verecek. Şimdi bunun hazırlanışını hemen kısaca Serdar Bey açalım lütfen. İçine gazla dolduracağız. Gördüğünüz gibi şu anda gazla doldururken emniyetimizi alıyoruz. Şu anda gazı aç.
Yani en son on üç gibi hatırlıyorum. Bizim balon, balonu gazladı. Ama yani yani şey bilmiyorum. Performansı neredeyse yok yani beş dakika.
Şimdi şu anda balonumuzu şişiriyoruz.
Yaklaşık yirmi dakika sürüyor.
Kaç dakikada?
yirmi dakikada balonu, evet.
yirmi, yirmi dakikada hazır oluyor balon.
Uçuşa hazır, evet.
Evet. Yeterli mi değil mi? Daha daha şey, kalkacak değil mi?
Tabii bitmiyor. Var var. Tabii tabii var var.
Tamam. Evet. Evet, tamam. Buyurun. Ee, Yalçın Ün, Meteoroloji on ikinci Bölge Müdürüyüm. Ee, yaklaşık üç yıldır Erzurum'da görev yapmaktayım. Ee, sizlere şu anda Ravinsonde rasatlarımızı nasıl yaptığımızı çok kısaca anlatmaya çalışacağım. Arkamda gördüğünüz e, balon şu anda e, atmosfere bırakılmak üzere şişirilmeye hazır hale getiriliyor. Bu balonun altına biz e, ufak bir paraşüt ve onun altına da cihazlarımızı yerleştireceğiz. Daha sonra bunu atmosfere bırakacağız. Atmosferin her metresini, her milibarını, e, milibarında e, sıcaklık, basınç, nem, e, rüzgar yön ve hızı, e, rasatlarımızı uydu vasıtasıyla takip ederekten e, bilgisayarlarımıza alacağız ve bu verileri buradan Ankara'ya göndereceğiz. Ankara'da Genel Müdürlüğümüzde kalite kontrolden geçen verilerimiz uluslararası yayına çıkmak üzere Dünya Meteoroloji Örgütü'ne gönderilecek.
E, Ravinsonde rasatları, Ravinsonde cihaz denilen arkamızda gördüğümüz ve balonla birlikte serbest atmosfere gönderilen rasat aletleri yardımıyla yapıyoruz. Ravinsonde cihazı balonun yardımıyla serbest atmosferde yukarı çıkarken meteorolojik bilgileri eş zamanlı olarak ölçen ve istasyona gönderen alettir. Ravinsonde cihazı basınç, sıcaklık, nem değerlerini ölçen sensörlerden meydana gelmektedir. Bu sensörler yardımıyla elde edilen bilgiler önceden belirlenmiş olan bir sıralama dahilinde ve belirlenmiş kısa zaman aralığında alıcı yer istasyonuna gönderilir. Rüzgar bilgileri ise Ravinsonde cihazının serbest atmosferdeki konumuna bağlı olarak elde edilen açı değerlerinden elde edilir. Ravinsonde rasatları basıncın, sıcaklığın, nemin, rüzgar yön ve şiddetinin yerden uçuşun son bulduğu yüksekliğe kadar yüksekliğin bir fonksiyonu olarak elde edildiği gözlemlerdir. Ravinsonde sistemi bir balonu taşıdığı Ravinsonde cihazı, cihazdan gelen sinyalleri alan ve cihazı izleyen yer ekipmanı ve bilgileri işlemek için bilgisayar ünitelerden ibaret. Ülkemizde Ravinsonde rasatları dokuz noktada yapılmaktadır. İstanbul, Ankara, İzmir, Isparta, Samsun, Kayseri, Adana, Diyarbakır ve Erzurum. Ee, biz bunu e, günde iki kez yapmaktayız. E, sıfır sıfır ve on iki G M T'de. E, yaklaşık yerden otuz beş ile otuz sekiz kilometre yüksekliğe kadar, üç hektopaskal'a kadar e, bu balon şişmekte ve balonun içerisindeki basınç dışarıdaki basıncı geçtiği zaman e, cihazımız patlamakta ve e, yeryüzüne kontrollü bir şekilde paraşüt vasıtasıyla. Şu anda cihazımız e, hazır hale geldi. Şimdi evet, e, gazı kesiyoruz. Evet, şu anda cihazımız e, ş-, e, aletlerimizi bağlayacağız, paraşütümüzü bağlayacağız, sensörlerimizi bağlayacağız. Bu cihazı e, şu anda cihazımızı hazır hale getiriyoruz. E, daha sonra bu cihazı şu gördüğünüzde arkadaşlar içerisinde sensörlerimiz bulunmaktadır bu cihazımızın. E, sıcaklık sensörümüz, nem sensörümüz, e, rüzgar yön hız sensörümüz, basınç sensörümüz bu cihazın içerisinde mevcuttur. Biz bu cihazı şu anda e, cihaza balonumuzun altına bağlayacağız. Paraşütümüzün altına. Şuradan hemen bağlıyoruz şu anda gördüğünüz gibi. Cihazımızı şu anda paraşütün altına bağlıyoruz. Serdar Bey, onu evet sıkı bağlayalım. Bir daha. Evet, şu anda cihazımız hazır hale geldi. Şu anda balonumuzu olduğumuz yerden alıyoruz. Evet.
Şu anda yok yok tamam. Ver bana. Yok yok bir şey olmaz. Evet. Balonumuzu atmosfere bırakacağız. Şu anda her şeyimiz hazır, cihazımız hazır, e, alıcı sensörlerimiz hazır, paraşütümüz hazır. Bu balon e, yerden yaklaşık otuz beş bin metreye kadar çıkacak ve her seferinde her metrede genişleyecek. E, devasa e, bir apartman boyutuna kadar da gelecek bu balonumuz. Ve en son içerisindeki basınç dışarıdaki basınçtan e, daha fazla olduğu zaman balonumuz patlayacak ve şu gördüğünüz paraşüt vasıtasıyla e, yavaş yavaş yeryüzüne inecek. E, bu arada bir, bu, bu işlem yaklaşık bir buçuk saat sürmektedir. E, doksan dakika kadar ve biz bu doksan dakikada e, uydu cihazımız vasıtasıyla bu balonumuzu sürekli atmosferde takip edeceğiz. Verileri sinyallerle e, her milibarda verilerimizi almış olacağız. Ve bu verilerimizi de yine söylediğim gibi Ankara'ya merkeze göndereceğiz. Merkezden de uluslararası yayına çıkmak üzere e, Dünya Meteoroloji Örgütü'ne gidecek. Söyledikleri anlaşılıyor mu Şahap Bey?
Evet, artık şimdi tamam.
Ama alıyor şimdi. O daha iyi oldu bak. Geçti. Renkle kalamazsın.
Ben malzeme kaldı.
Ben biraz şey yapayım.
Bak arabanın
Aldırayım mı?
elli altı olmaz ama
Gaza getirsin. Gaza getirsem almaz. Yukarıda bıraktığımız balonu e, şimdi buradan takibe alacağız. E, dışarıda bizim e, büyük çanak anten vasıtasıyla e, bu gram e, cihazımıza gelen veriler şu anda bilgisayar ortamına gördüğünüz gibi aktarılmaktadır. E, burada biz her milibarda e, bu cihazımızdan gelen sinyaller vasıtasıyla gördüğünüz gibi bakın şu anda basınç, sıcaklık, nem, rüzgar yön ve hızı, Hepsini buradan yaklaşık bir buçuk saat boyunca takip edeceğiz. Ee, ve bu şekilde atmosferin dikey kesitini e, şu anda Erzurum e, bu bölgede atmosferimizin, daha doğrusu Türkiye'de bu dokuz noktada yapılıyor. E, bu bölgede de bizim Erzurum'da bu balonumuzu, rasadımızı yapıyoruz. E, atmosferin her kesitini otuz beş bin metreye kadar bize verecek.